Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi bakalım ne yapıyoruz? Bunu biliyorsunuz zaten. Bunu sormama gerek yok. Bugün ben e, çok sevdiğim bir şarkı var. Gamze Karta yeni çıkardı onu. E, ne zaman çıkarmıştı? üç Ekim'de. Kalp Atışım dinlemişsinizdir. Şimdi onun dansının çalışmasını yapacağız. Çünkü tam ezberleyemedim. Şuraya bakayım. Arkadaşlar telefonla yapıyorum. Kalp atışı, kalp atışı değil ya. Kalp atışı. Kaç kere söyleyeceğiz ya? A, T, E. Yanlış yazdım. Ya niye L koyuyorum? Arkadaşlar bir tane daha video gelecek bugün. Atışım. Tamam, şimdi arkadaşlar açıyorum. Bakın arkadaşlar, bakın şu bu. Şimdi açıyorum bunun çalışması. Dans çalışmasını yapacağız. İki dakika şarkı.
Like atışım.
Ay!
Bulduğum an karşımda
Ses, bir dakika arkadaşlar, bu şey olmuş. Ben bunu daha önce dinlemiştim, o yüzden ileriye gelmiş. Bir de sesi çok açık. Kısayım. Tamam, kıstım. Çok kıstım bu sefer de. Heh, yeter bu kadar. Şimdi arkadaşlar başlıyorum. Başlıyorum. Gamze Kartal'ın yaptıklarını yapacağım.
O tatlı dilin, aşk dolu bakışın, geliyor her fotona like atışım. Bulduğum an karşımda seni, hızlanıyor bak kalp atışım. Tatlı dilin, güzel bakışın, geliyor her fotona like atışım. Gördüğüm an karşımda seni, dedim Allah'ım bu nasıl karışım. Al beni kalbine, oraya aitim. Sana her daim müsaitim. Sona erecek sanma bu aşkımız, yok son kullanma tarihi. Baktığın an, yaktığın ışıkları, seni seçtim, eledim tüm ışıkları. Gel bunlar en güzel yaşlarım, kıskandıralım o meşhur aşkı. O tatlı dilin, aşk dolu bakışın, geliyor her fotona like atışım. Bulduğum an karşımda seni, hızlanıyor bak kalp akışım. Tatlı dilin, güzel bakışın, geliyor her fotona like atışım.
Gördüğüm an karşımda seni, dedim Allah'ım bu nasıl karışım.
Arkadaşlar bir dakika yaklaştırmam gerek. Evet arkadaşlar şimdi başlatıyorum. Ay başladık. En başta sarmadı.
Baktığın an, yaktığın ışıkları seni seçtim eledim
Anne. Dur. Bir dakika. Kapıyı kapatalım ses gelmesin. Arkadaşlar. Tamam kapattım. Artık devam edebiliriz sonunda.
tüm şıkları. Gel bunlar en güzel yaşlarım, kıskandıralım o meşhur aşkları.
Gamze Kork'un yaptığını yapıyorum.
O tatlı dilin, aşk dolu bakışın, geliyor her fotona like atışım. Bulduğum an karşımda seni, hızlanıyor bak kalp atışım. Tatlı dilin, güzel bakışın, geliyor her fotona like atışım. Gördüğüm an karşımda seni, dedim Allah'ım bu nasıl karışım.
Burada Gamze Kork'un yaptığını yapıyorum. Normalde dans böyle değil. Bitti mi?
Open diverse file formats, manage your files, and quickly find what you need.
Arkadaşlar bunu birkaç kere yapacağız. Çünkü daha birazcık öğrenmem lazım.
Whether you're viewing, organizing, or searching, our all-in-one document.
Arkadaşlar bir kere birkaç kere, kere yapacağız ama bu son.
O tatlı dilin, aşk dolu bakışın, geliyor her fotona like atışım. Bulduğum an karşımda seni, hızlanıyor bak kalp atışım.
Böyle oturuyor.
Tatlı dilin, güzel bakışın, geliyor her fotona like atışım. Gördüğüm an karşımda seni, dedim Allah'ım bu nasıl karışım. Al beni kalbine, oraya aitim, sana her daim müsaitim. Sona erecek sanma bu aşkımız, yok son kullanma tarihi. Baktığın an, yaktığın ışıkları seni seçtim, eledim tüm şıkları. Gel bunlar en güzel yaşlarım, kıskandıralım o meşhur aşkı. O tatlı dilin, aşk dolu bakışın, geliyor her fotona like atışım. Bulduğum an karşımda seni, hızlanıyor bak kalp atışım. Tatlı dilin, güzel bakışın, geliyor her fotona like atışım. Gördüğüm an karşımda seni, dedim Allah'ım bu nasıl karışım. Baktığın an, yaktığın ışıkları seni seçtim, eledim tüm şıkları.
Oturuyor o yüzden böyle diyor.
Gel bunlar en güzel yaşlarım, kıskandıralım o meşhur aşkları. O tatlı dilin, aşk dolu bakışın, geliyor her fotona like atışım.
Bacağım ağrıdı.
Bulduğum an karşımda seni, hızlanıyor bak kalp atışım. Tatlı dilin, güzel bakışın, geliyor her fotona like atışım. Gördüğüm an karşımda Seni dedim Allah'ım bu nasıl karışım.
Bitti ve bu sondu. Hep videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like etmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.